Sevgili arkadaşlar, Büyük Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 2. dönem 1. yazılı soruları ve cevaplarıyla birlikteyiz. Hemen sorularımızı cevaplandırmaya başlayalım. Doğru yanlış sorusuyla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerden doğru ve yanlış olanları işaretleyiniz. Aziz Sancar, DNA onarımı üzerine çalışması ile Nobel ödülü almıştır. Evet arkadaşlar, Aziz Sancar bildiğiniz gibi kimyager, bir bilim adamımız. Kendisi DNA onarımı üzerine çalışmalar yaptı ve 2015 yılında Kimya Nobel ödülünü kazandı. Bu doğru olacak arkadaşlar. Arkeoloji fen bilimlerine ait bir bilim dalıdır. Bu ifade doğru mu sizce? Tabii ki hayır. Arkeoloji sosyal bilimlere ait bir bilim dalıdır. Dolayısıyla bu yanlış olacak arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Bilimsel araştırmanın ilk basamağı rapor oluşturmaktadır. Bilimsel araştırmanın arkadaşlar bildiğiniz gibi basamakları var ve bu basamaklar tabii ki ilk basamağı rapor değil. Rapor son basamağı. İlk basamağı neydi peki? İlgi ve yeteneğe göre önce konumuzu belirliyoruz. Daha sonra ikinci basamak olarak problemi ortaya koyuyoruz. Daha sonraki basamak ise problemi ortaya koyduktan sonra süreyi belirliyoruz. Hangi süre içerisinde, süreler arasında bu çalışmayı sürdüreceğiz, tamamlayacağız. Daha sonraki basamak konuyla ilgili kaynak taramaları yapıyoruz ve mevcut bilgi birikimlerini derliyoruz. Son olarak ise son basamakta ise rapor oluşturuyoruz. Bütün çalışmalarımızın sonucunda. Dolayısıyla bu yanlış olacak. Ormanlarımız önemli doğal kaynaklarımızdır. Doğru arkadaşlar. Tema, ülkemizde eğitimin gelişmesi için çalışma yapan sivil bir toplum kuruluşudur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi tema doğamızı, ormanlarımızı korumak için çalışma yapan bir sivil toplum kuruluşudur. Hemen B bölümü sorularına geçiyoruz. Aşağıda verilen kelimeleri uygun boşluklara yazınız. Evet arkadaşlar, okuyalım. 1. Yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. Yukarıdaki kelimelere baktığımızda yenilenebilir enerji kaynaklarımızdan hangisi var? Evet, güneş değil mi arkadaşlar? Güneş bizim yenilenebilir enerji kaynaklarımızdandır. Hemen geçiyoruz. Ormanlar tahrip edilirse ne artar? Erozyon artar değil mi? Erozyon neydi arkadaşlar? Bildiğiniz gibi erozyon aşınma anlamına gelmekte. Aşınım, aşınma. Bu rüzgar, yağmur, akarsu yoluyla toprağın aşınmasına rüzgar diyoruz. Ormanlar bu toprağın verimli kısmının rüzgar, yağmur, akarsu gibi etkenlerle süpürülmesini önlüyor. Eğer ormanlarımız tahrip edilirse erozyon da artacaktır. Hemen geçtik 3'e. Yatırım projesi hazırlarken dikkat edilmesi gereken özelliklerden bir tanesi de kaynağına yakınlıktır. Evet arkadaşlar, bir yatırım projesi hazırlarken dikkat edilmesi gereken özelliklerden bir tanesi ham maddenin, yani o yatırımda kullanacağımız ham maddenin kaynağına yakın bir yerde onu kullanmamızdır arkadaşlar, kurmamızdır. Dolayısıyla doğru cevap burada ham madde. 4. Akdeniz iklimin bitki örtüsü nedir? O da bildiğiniz gibi makidir arkadaşlar. Hemen onu da yazıyoruz buraya. 5. Alanında iyi eğitim almış kişilere denir. Ne denir arkadaşlar? Bakın burada gördüğünüz gibi nitelikli insan denir. Hemen buraya yazıyoruz. 6. Sosyal bilim dallarından bir tanesi de hangisidir? Bakıyoruz. Tarih mi, biyoloji mi arkadaşlar sizce? Tabii ki tarih. Biyoloji neydi? O fen bilimlerine ait. Fen bilimlerinin alt dallarından birisi. Burada cevabımız tarih olacak yukarıdaki kelimelere göre. Hemen geçiyoruz C bölümü sorularına. Aşağıdaki resimlerin altına doğru ifadeleri yazınız. Bakın burada 4 tane görsel verilmiş. Biz bu görsellerin ne ifade ettiğini yazacağız. Bakın birinci görselde Bir insan görseli. Bu kimdir arkadaşlar? İlk soruda da bahsetmiştik. Nobel Kimya Ödülünü kazanmış bilim insanımız Aziz Sancar'dır kendileri. Hemen buraya yazıyoruz. Aziz Sancar. 2. Hangi iklimim? Bakın ikinci görselde burada bir takım tarlada çalışan insanlar var. Bu bir pirinç tarlası arkadaşlar. Bildiğiniz gibi pirinç tarlaları çok su isteyen, yağmur isteyen bir tarım ürünüdür. Burada görülen insanların görsellerinden de burası bir muson ikliminin yaşandığı bir yer. Muson ikliminde bildiğiniz gibi yağış çoktur ve pirinç tarımına çok uygundur. Burada doğru cevap muson olacak. Hemen geçiyoruz. Burada da gördüğünüz gibi balonlarımız var. Kapadokya tabii ki burası, peri bacalarımız var. Burada doğru cevabımız turizm olacak. Turizm ekonomik faaliyeti. Da şuraya yazalım arkadaşlar. Tabii ki sorunun altına yazalım. Hemen son görsele geçtik. Bakın son görselimizde de dört tarafı sularla çevrili bir kara parçası. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki ada diyoruz. Bunun da doğru cevabı ada olacak. Hemen geçiyoruz Ç bölümü sorularına. İhtiyaçlarımız için kullandığımız enerji kaynaklarına ilgili bölüme yazınız. Bakın bizden ne istiyor? Yenilenebilir enerji kaynaklarımızdan 3 tane, yenilenemez enerji kaynaklarından 3 tane istiyor. Hemen yenilenebilir kaynaklarımızdan başlayalım. Bir tanesini zaten yan taraftaki soruda söylemiştik hatırlayacağınız gibi. Bir tanesi güneş, petrol, tabii ki değil, petrol yenilenemez enerji kaynaklarımızdandır. Ne yazabiliriz? Rüzgar, su. Arkadaşlar bunu arttırabiliriz. Jeotermal kaynaklar diyebiliriz. Dalga diyebiliriz. 3 tanesini sormuş. Biz 3 tane yazıyoruz. Hemen yenilenemeze geçelim. Yenilenemez ise yenilemeyen enerji kaynakları bir sonu olan, sonu gelen, yenilenemeyen, bunlar hangileri? Petrol, arkadaşlar, doğalgaz ve kömür. Bunlar da bizim dünyamızın yani enerji kaynakları, yenilenemez olanlar. Üçer tane yazdık ve geçiyoruz. E bölümü çoktan seçmeli sorulara hemen birinci soruyla başlayalım. Bakın bir görsel verilmiş. Göbekli Tepe görseli, tarihi sil baştan yazdıran keşif olarak belirtilmiş. Bu doğru. Hemen okuyalım birinci soruyu. Şanlıurfa'ya bağlı Örencik Köyü civarındaki bulunan Göbekli Tepe'nin Mısır piramitlerinden 7500 yıl daha önce yapıldığı sanılıyor. Yerleşik hayata geçişlerin ilk izleri için büyük bulgular barındıran bölgede ilk kez 1995 yılında kazı çalışması başlatıldı. Sıradan arkeolojik kazılardan biri gibi sanılan bu çalışma zamanla tespit edilen öğelerle insanlık tarihi hakkında bilinenleri değiştirdi. Hemen verilen bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Adıyaman ilindedir. Hayır. Şanlıurfa ilindedir. Bakın burada zaten belirtilmiş. İkinciye bakalım. Arkeoloji biliminden yararlanılmıştır. Evet, bakın burada arkeolojik kazılar diyor. Buna ulaşabiliriz. 3. Yerleşik hayatın ilk bulgularına rastlanmıştır. Bu da nerede geçiyor? İşte burada yerleşik hayata geçişlerin ilk izleri. Dolayısıyla 2 ve 3'e ulaşabiliriz. Doğru cevap C seçeneği arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya geçtik. Bir tablo verilmiş. Tablonun doğru olabilmesi için hangi numaralı bilgilerin yer değiştirmesi gerekir? GAP projesinin amaçları ve etkili olduğu alan şeklinde. GAP projesinin amaçları, hemen birincisiyle başlayalım. Elektrik üretiminin artması, etkili olduğu alan sanayi olarak verilmiş. 2. Pamuk üretiminin artması, etkili olduğu alan tarım. Evet, pamuk tarımla alakalı. GAP havaalanının açılması, ulaşım doğru. Fabrikaların kurulması, enerji. Burada arkadaşlar 1 ve 4 yer değiştirilmeli. Fabrikaların kurulması sanayi etkili olduğu alandır. Elektriğin üretiminin artması ise enerji etkili olduğu alandır. Dolayısıyla 1 ve 4 yer değişirse Burada tablo doğru olacaktır. 3. Bilimsel araştırma herhangi bir olayın, bir iddianın gerçekliğini ortaya koymak için yapılan çalışmalardır. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel araştırma basamaklarından değildir? Evet arkadaşlar, ilk soruda da bahsetmiştik. Bilimsel araştırmanın basamakları neydi? Ne yapıyorduk ilk önce? İlgi ve yeteneğe göre konuyu belirliyorduk. D seçeneği konu belirleme, bakın orada. Daha sonra problemi ortaya koyuyoruz. Daha sonra sürenin belirlenmesi, yani bir süre içerisinde olması gerekiyor. Yani burada A seçeneğinde sınırsız süre kullanma demiş. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sile bu basamaklardan biri değildir. Sınırsız süre kullanma diye bir basamak yok. Sürenin belirlenmesi var. Bir süre kısıtlaması olacak. Kaynak taraması, rapor oluşturma bilimsel araştırma basamaklarındandır arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Dördüncü soruya. Oluşturulan yeni bir eser ya da buluşun patenti veya telif hakkı alınmalıdır. Hangi alanda olursa olsun yeni bir buluş ve yöntem sahibi patent alabilir. Böylece yaptığı çalışmanın kendisine ait olduğu resmi olarak kayıt altına alınmış olur. Bu belgede ülkemizde aşağıdaki kurumlardan hangisi tarafından verilmektedir? Bu belge hangi kurum tarafından veriliyor ülkemizde arkadaşlar? A seçeneğindeki Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından veriliyor. Doğru cevap A olacak. 5. Bakın yine bir görsel verilmiş. Bir köyün geçim kaynağı defne yaprağı. İlaç, gıda, kimya, boya ve kozmetik sektöründe kullanılmasının yanı sıra et yemeklerinde, balık konservelerinde, pilavda kullanılan defne yaprağı Ortaca'ya 11 kilometre mesafedeki 170 hane 500 nüfuslu Gökbel Mahallesi'nde köylülerin geçim kaynağı oldu. Kilosu 11 liradan alıcı bulan defne yaprakları firmalar tarafından kurutulup ayıklandıktan sonra başta Avrupa ülkeleri ve ABD'ye ihraç edilmek üzere İzmir'e gönderiliyor. Verilen bilgilere göre defne yaprağı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yurt dışına ihraç edilmektedir. Evet arkadaşlar, bakın ABD'ye, Avrupa ülkelerine ihraç ediliyor. Ulaşılabilir. En çok Ortaca'da yetişmektedir. Buna sonra bakalım. C. Birçok kullanım alanı vardır. Evet. İlaç, gıda, kimya, et yemekleri, balık konserveleri, pilav, birçok kullanım alanı var. Gökbel köylerinin geçim kaynağıdır. Evet arkadaşlar, bakın burada Gökbel Mahallesi'nin köylerinin geçim kaynağı olduğu. Buna da ulaşabiliyoruz. Fakat B seçeneği en çok Ortaca'da yetişmektedir. Burada Ortaca'da yetiştiği söyleniyor fakat en çok orada yetiştiği söylenmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla Doğru cevabımız yani ulaşılamayan seçenek B seçeneği. 6. Kamu hizmetlerine harcanmak üzere devletin yerel yönetimlerin yasalara göre doğrudan doğruya ya da kimi maddelerin hizmetlerin fiyatları üstüne ekleyerek dolaylı yoldan yurttaşlardan topladığı paraya denir. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Ne denir arkadaşlar? A. Vergi, B. Yatırım, C. Ticaret, D. İthalat. Doğru cevap A seçeneği vergi arkadaşlar. Bu toplanılan paraya vergi denir. Aşağıdaki iklimlerden hangisi ülkemizde görülmez? Akdeniz iklimi bildiğiniz gibi Akdeniz bölgesi, Ege, Güney Marmara gibi yerlerde. Karadeniz iklimi bildiğiniz gibi Karadeniz bölgesinde, karasal iklim daha çok iç bölgelerimizde görülüyor. Muson iklimi ise ülkemizde görülen bir iklim tipi değildir arkadaşlar. Burada doğru cevap B seçeneği. Böylelikle bütün sorularımızı cevapladık arkadaşlar. Sizler tekrar tekrar videolarımızı izleyerek sınavınıza çok daha iyi hazırlanmış olursunuz. Durdurarak da videoyu notlar alabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İsteklerinizi, eleştirilerinizi, görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.